Hazreti Musa kavmiyle birlikte uzun zamandır yağmur duasına çıkıyordu. Ne kadar dua etseler de gökten tek bir damla bile inmiyordu. Çaresizlik içinde Allah'a yakardı. Ey Rabbim! Kulların sana yalvarıyor, rahmetini bekliyor, neden duamızı kabul etmiyorsun? Allah Teala, Hazreti Musa'ya şöyle vahyetti. Ya Musa, kavminde kırk yıldır bana isyan eden bir kulun var. Onun günahı yüzünden rahmetimi kestim. O aranızdan ayrılmadıkça gökten yağmur yağdırmayacağım. Kavmini topla ve bu durumu onlara bildir. Hazreti Musa bu emir üzerine topluluğunun arasına girdi ve gür bir sesle seslendi. Ey topluluk! Aranızda kırk yıldır Allah'a isyan eden kişi kimse çıksın aramızdan. Onun günahı yüzünden hepimiz rahmetten mahrum kaldık. Bu sözler üzerine herkes birbirine baktı, kimse hareket etmedi. Toplulukta bir sessizlik oluştu. O esnada günahkar adam başını elbisesiyle örterek ağlamaya başladı. kırk yıldır işlediği günahları Allah'ın gizlediğine, ancak şimdi ifşa olacağını düşündü ve utanç içinde kendi kendine şöyle mırıldandı. Ey Rabbim! kırk yıl boyunca günah işledim, sen beni ifşa etmedin. Bugün mü beni rezil edeceksin? Allah'ım, bütün günahlarıma tövbe ediyorum. Yağmurunu yağdır ve benim bu halimi kimseye belli etme. Adam içten bir pişmanlıkla ve samimiyetle tövbe etti. Tam bu sırada gökyüzü bulutlarla kaplandı ve kısa süre içinde bardaktan boşanırcasına yağmur yağmaya başladı. Herkes şaşkınlık içindeydi. Hazreti Musa yağmurun aniden yağmasına anlam veremedi ve şöyle dedi. Ey Rabbim, yağmuru verdin ama o günahkar kul ortaya çıkmadı. Bunun üzerine Allah Teala Hazreti Musa'ya şöyle vahyetti. Ya Musa, kimin için yağmuru kestiğimi biliyor musun? İşte o kulun samimi tevbesi için yağmuru indirdim. Hazreti Musa, Allah'ın bu sözleri üzerine daha da meraklandı ve yalvardı. Ey Rabbim, o kul kimdir, onu görmek istiyorum. Allah Teala'nın cevabı her şeyi açıklıyordu. Ya Musa, o bana isyan ederken onu gizledim. Şimdi tövbe etti, artık onu ifşa eder miyim? Bu kıssa, Allah'ın rahmetinin ne kadar geniş ve tevbenin ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırlatır. Günah işlerken bile kullarını koruyan Allah, samimi bir dönüşle gelenleri asla geri çevirmez.